Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda PowerPoint sunumunda bir kelimeyi seçerekten o kelime ile ilgili arama nasıl yaparız bunu göstereceğim. Akıllı arama seçeneğini kullanacağız. Yani internette girmeden <clears throat> ama internet bağlantımızın olması gerekiyor bunun için. Google'ı açmadan, Google sayfasını açmadan arama yapmayı göreceğiz. Örneğin bir sayfaya geldim. Diyorum ki ben burada yazılım kelimesiyle ilgili internette bir akıllı arama yapmak istiyorum. Bunu yapmak için gözden geçir şeridine geliyorum. Görüşler bölümünde akıllı arama seçeneği var. Kelimemi seçtim. Yazılım kelimesi. Akıllı aramaya tıkladığımda yazılım ile ilgili araştırmaları karşıma, web aramalarını, Wikipedia aramalarını vesaire karşıma getiriyor böyle. Veya tanımlama var. Burada tanımlamaları yok yazılımla ilgili. Tıkladığımda yine beni aynı şekilde web sayfasına tarayıcıda o sayfayı açacak, yazılımla ilgili olan sayfayı. Burada bu şekilde akıllı aramada yapabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.